Dark Lord Gaming kanalından herkese merhaba, ben Mustafa. Five Night at Freddy's üçün bölüm ikisine hoş geldiniz. Yani alttaki versiyonu göreceğiniz üzere oyunu satın aldım, hatta göstereyim. Ha, gördüğünüz gibi Five Night at Freddy's üç diyor. Şimdi göstereyim. Şimdi bir şey de demiyor. Bakın oyun dedim zaten. Ha yani ben oyunu satın aldım yani. Ama korsandan başladım, kötü oldu yani. İlk bölüm korsandı da neyse. Ben lafı uzatmadan başlayayım. Ha, gece üçte kalmıştık. Onu da seviye etmiş orijinal alsam da o da güzel bir şey. Ha, direkt yüklendi. Ha, güzel oldu.
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
Şunu şuraya gönderelim. Ha.
When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
Aa, artık bir şey oldu lan. Koleksiyonum var artık.
It may take a few moments.
Five Night at Freddy's biri Steam'den aldım. ikiyi Steam'den aldım.
Position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak.
üçü Steam'den aldım. Hepsi orijinal.
Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit.
P D iki de aldım. Onu da çekmeyi düşünüyorum. Rust da aldım. Gerçi bunu bir yıl önce aldım.
Do not touch the spring locks at any time.
Ve Veg ben yedim.
Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
Sonra bir tane daha aldım. Başka bir hesaba. Onu da oynarız.
In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before breathing out, as to not ruin the customer experience.
Ve uyuyoruz. Çok güzel. Tam şeylere bakacakken kanalizasyona. Kanalizasyon nedir ya? Sanki şeyden geliyor kanalizasyonlar.
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
İşte tüneller.
Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronics or security suit.
Tünel değil, değiller de ben onlara tünel diyorum. Bakalım buralarda dolaşıyor mu? Dolaşmıyor. Ha, geldim buraya. Şimdi seni buraya gönderelim.
This room is hidden to customers, invisible to
Hi.
Şuradasın.
animatronics, and is always off camera.
Değil.
As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Aa, buradan gitti öküz. Bir dakika, bir şey oldu. Buraya gel. Lütfen buraya gel. Ha, bu arada kesin tünele girmişti şimdi. Şu video bozukluğundan yararlandık. Yani kamera sisteminin bozukluğundan. Kamera kamera demek de. Kamera kamera. Ben onu niye video bozuktu dedim de neyse. Şuraya gönderelim seni. Direkt sesi çaldım. Hayır error dedi. Bu ne hatalıymış? Aa, reboot al diyeyim. Bizi boğacak şimdi. Ventilation solunum yani. Oksijen geliyor. Eğer bu giderse ölürüz. Bu arada geliyor o Springtrap. Hadi tamir et. Senin yüzünden yakalanacağız. Hemen şuraya. Ha, bok gelirsin. Şimdi seni şuraya gönderelim. Başka bir yere mi gidiyor? Ses duydum da. Buraya gelmen lazım. Buraya değil.
Ha. Arkadaşlar ne kadar oyalarım bilmiyorum yani. Şuraya gelmesini söylüyorum, gelmiyor. Her odanın da ek odası olduğunu öğrendim. Ha oda yani burada olsa bile onu göremiyorum yani ek odadan dolayı. Buraya gel. Ve diyor error. Çok güzel. Video error da verdi hemen. Hemen kameraya geçelim. Gel buraya. Bir dakika. Al işte. Kurtuldum. Gelecekti az daha. Dur, geliyor. Nereden geliyor? Ha, bana ne, oradan gelsin. Orası kapalı ki oradan gelmeye çalışıyor hala. Bozuk bir sistem yok, tamam. Şimdi şuraya çağıralım. Gelmedi. Sen orada hala gezinecek misin? Aa, video error. Dur. En son bir daha buraya yapayım. Ona. Yuh. Sen öküz müsün? Üçü de arızalanmış. Tekrar geliyor ama. Çabuk tamir et. Çabuk tamir et. Çabuk. Çabuk. Lan çabuk. Üçü de bozulmuş. Çabuk tamir et. Heh. Nereden geliyorsun? Hala buradan. Oha, iki tane var. Biri burada, biri burada. Azıcık gitti şimdi de burada bir tane var. Hem başka bir tünele mi geçti? Yok. Buraya çekmek istiyorum seni, sen gelmiyorsun ısrarla. Kameraya bozdun, kameraya bozdun. Alo. Freddy, gördüm seni. Bozuk bir sistemimiz yok. Ha, seni buraya gönderelim. Gelmiyorsun ama gene de gönderirim seni yani. Ama boş buralar. Buraya gelmeni emrediyorum. Hey diyor. Ses arızalanmış, tamir edelim. Şimdi şimdilik iyi gitti. Şimdi şu ağzım yüzümden alacağım. Heh. Hello. E senin geldiğin bir tünel var mı? Yok. Buraya gel. Bozuk bir sistem var. İyi ki bakmışım yani. En azından üç dört saniye zaman kazandık. İlk bakarak ve şimdi ventilation bozuldu. Ventilation bozulduysa yıkarlar. Ben ölmem umarım. Saat beş oldu.
Hi.
Boş buralar hala. Hala adamdan iz yok. Ha, Springtrap'ten iz yok. Audio error. Ama audio'yu düzeltelim yani sesi. Ha, şunu açıklık getiriyorum. Audio ses, kamera kamera, ventilation sorunum. Ha, şuna bir Türkçe seslenmek istiyorum. Bu ne? Ha, şimdi dördüncüye geçiyoruz. Yani benim sıçacağım geceye geçiyoruz. Ama oyun ikiden de birden de daha çok kolay. Belki beşte sıçarım da dörtte. Orta zorunda zorlanırım herhalde ve bize bir mini game oynatıyor gene. Mini game'lerden bir şey anlamıyorum lan ya. Dur bir dakika. Şu arkadaşa bir şey soracağım. Adamın şişesini kapattım ya mal gibi. Of. Dur bir dakika. Az önceki kapattığım adamın adı neydi? Ha. Sorayım. Sorduk adam. Umarım cevap verir. Onun mini game'leri var. Tamam sorayım, mini game'leri ne yapacağız? Ee, bir daha başlamam gerek. Evet, bir daha başlayacağım sonra. Ona ne olacak? Biliyorsan link atayım. Dur bir dakika. Neyse o cevaplarken ben yeni game'e bakayım. Şimdi öleceğim. Error, error ve işte öldüm. Üçü de öldü oldu. Lan oyun takıldı. Daha da Steam chat'i takıldı.
Uh, hello, hello, hello.
Uzun iş.
Uh, there's been a slight change of company policy concerning use of the suit.
Yapmam gerek. Adam yatması gerekiyor. Ben good ending'i yapamayacağım.
Um, don't.
Bad ending'e geçeceğim kesin.
After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suit temporarily unfit for employees.
Of. Sense de iğrenç ya. Ama en azından yaptı adam.
Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, which is why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians.
İşi bozmadan şu şuraya kilitleyeyim ben. Hep buradan gelmeye çalışıyor. Bak kilitledik buraya, bok gelir.
Until replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costumes provided to you.
En çok oradan gelmeye çalışıyor zaten.
Keep in mind that they were found on very short notice, so questions about appropriateness slash relevance should be deflected.
Sesini şuraya çekelim. Ahaha. Bir şey mi bozuldu? Evet, bir şey bozuldu.
I repeat, the classic suits are not to be touched, activated, or worn.
Dur şuna bakayım.
That being said, we are free of liability. Do as you wish. As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Hmm. Tamam. Sonra da adamdan dediğim bilgilere bakarım. Good Ending oynarız ve ventilation bozuldu. Tamam o zaman.
Hello.
Anne dıt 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 tamir ettim ya. Bozuk mu hala? Bakayım bozulmuş. Bozuk değilmiş ya. Ne bozukmuş? Video error seçtik. Aa, reboot al diyelim o zaman. Çünkü ikisi de bozulmuş. Hadi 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 sen tamir edene kadar o tünellere girmiştir bile. O tünellere karışmıştır bile. Karışmamış. Ek odalardan birindedir öküz.
Hello.
Freddy geçerken bakmama, bakmayayım neyse.
Hello.
Audio error. Tabii Freddy geçip gitsin de. Audio error. Audio error'dan bana ne dedim gittim. Ha, Skype'den beri çevrimiçi oldu oyun aşağı indi bak ya. Of. Bir şey diyordum, umarım kesilmemiştir. Bir şey derken bir de video durmuş, yeniden açtım of ya. Hep başıma gelir bunlar zaten. Hep başıma gelir. Şimdi video error. Sen şakasın değil mi? Sen şaka olduğunu itiraf etmen lazım. Ha, şaka mısın? Bu oyun beni şaka ediyor bana bu oyun ya. Daha yeni error verdi, şimdi kamera sistem error verdi. Ya Allah'ım sen bana sabır ver ya. Ha sen bunu tamir edene kadar havalandırmadan bana saldıracak. Yaklaştı. Uğraşamam sesiyle geliyor, yaklaşıyor. Geldi ki.
Hi.
Şerefsiz. Ya. Çekil çekil. Onunla uğraşmam lazım.
Reboot al. Şu anda bu kadar yardım edebilirim. Hadi iyi geceler. Sana da iyi geceler. Oo, sen tam nereye kadar biz oksijenden öleceğiz ya. Oksijensiz.
Hello.
Yalnız bu tünellerden gitti de hangi tünelden gitti merak ediyorum. Hayır. Dur, şey sesimi duydum. Eğer buraya gelmediyse muhtemelen o benim kilitlediğim şey geldi. Senin ağzına sıçayım, tamam mı? Puppet. Puppet şerefsizi. İkinci oyunda sen benim başıma çok belasın biliyor musun? Öküz oğlu öküz. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Senin yüzünden geçip gittim. Evet. Jumpscare'ı da yedim. Piç Puppet. Hepsi senin yüzünden Puppet. Seni hiç sevmedim Puppet. Bana böyle ikiniz çok şerefsizsiniz. Hani Puppet'ı hiç sevmiyorum abi. Puppet ölsün. Balon Boy da ölsün. İkisi de bir şerefsiz. Tamam, ben söylemeyeyim daha fazla. Ama tam geçecektim ya. Tam geçmeyecek miyim? Evet, tam geçecektim. Tam geçecektim. Oyun sonunda, sonunda bad ending olacak zaten, kahretsin.
Hello.
Tabii hello. Hı. Ben niye tabii hello dedim?
Hi.
Ya sinirim bozuldu ya. Ne ventilation error'u ya. Oo. Daha yeni başladım, errorları da vermeye başladı bana. Dıt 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 yanma söver gibi.
Hi.
Ya sen şaka mısın arkadaşım ya? Şimdi error error veriyor. Kafayı yiyeceğim. Dur. Yok, yanlış görmüşüm. Bir şey görürüm zannettim. Oradan bir şey geçtiğini sandım. Freddy geçiyor sandım, yok bir şeymiş. Aa, geçiyormuş hakikaten. Of. Ben de geçmiyor zannettim. Bakın geçiyor. Bana baka baka geçiyor bir de. Lan. Demek ki bakmayacakmışım. Ona bakmayacakmışım. Al işte. Of. Şimdi sprint'e gelecek, ağzıma sıçacak ya.
Hello.
Al. Bu ne biçim iştir ya? Allah'ım sen bana sabır ver. Ya.
Ben bunları çekemeyeceğim. Bu ne ya? Ne var? Ne bakıyorsun? Öküz ya. Error vermemiş. İlk başta error veriyor garanti. Sizi buraya çekelim. Organizasyona girmeden önce. Mekanizasyonu ya. O tamir bence ben şunu kapatmak istiyorum. Ya ah, açılmıyor ki saattir. Heh, şimdi bakalım. Kamera ne yapıyorsun sen ya? Ya hep ıskalıyorum. Basacağım yere, bu ne ya? Hiçbir error yok. Tamam. İki tane error verdi. Reboot al çok uzun sürüyor. İkisini birden tamir edeyim daha hızlı olur. Ya reboot al da mı yapsaydım, bu ne ya? Dıt dıt ya ama hepsi tamir oldu. Beni şey mi yapıyorsun sen ya? <laughs> Hayır hayır. Aa, aa, bu ne biçim iştir ya? Bir de bunlarla uğraşacağız ya. Yok scam scam şekertiyor ya, bu ne ya? Kafayı yiyeceğim. Hayır. Ne var? Ne bakıyorsun? Öküz müsün sen? Hayvan olmuşsun sen? Ha, bir piç misin? Git başımdan. Allah'ım ya. Benim yüzümden bunlar başıma geliyor. Bir saat bana bakıyor ya. Zamanımı kaybettiriyor. Şimdi bağıracak oradan.
Skype'dan birileri açılıyor, oyun aşağı iniyor, sonra da şey oluyor. Neydi o? Anne neydi o? Lan şey oluyordu. Ben video çekiyor işte, bir diyemedim, bir diyemedim ya.
Hello.
Şimdi video error verdi. Harika. Video errorlara bayılırım yani. Ah, ne güzel bir errorlardır onlar. Aa, şimdi video error. Ben bunu döveceğim ya. Bakalım şu aralara.
Hi.
Adamın olduğu yere tıkladım zaten. Kendi kendisine bir yere gitti. Yok, oraya gitmeni istemiyorum. Sen şuraya gelmesin, tamam mı? Tamam. Hayır hayır. Bakıyorum. Çabuk buraya gelmene.
Hi.
De diyoruz. Ben bunu döveceğim. Ciddi, ben bunu döveceğim. Ağzını burnunu kıracağım. Saat dört oldu. Umarım geçerim. Geçemezsem ben bunu sorumlu tutarım. Ama ben bu sorumludur yani. Bu öküz sorumludur. Sen şakasın cidden değil mi? Yani çok güzel şakalar yapıyorsun ya. Eşek şakalarına tam bir bayılırım ya. Bayılırım. Öyle bayılırım ki şimdi benim üstüme atlayacak. Bir dakika, ses duydum. Yok bir şey.
Hi.
Olduğu yere sıktım adamı zaten. Trollemeye çalışıyorum bildiğiniz ya. Yok yok yok, sen kameraya bir şey yapma. Buraya gel. Hiç oynama benimle. Hadi saat beş oldu lütfen. beş oldu, bana bunu yapma. Saat beş oldu, bana bunu yap. Bana bunu yaparsan sana bedelini çok fena ödetirim. Ha. Ventilation error'una koyarım.
Hello.
Oh. En sonunda geçtim. Gece beş. İşte orada kesin takılacağım ben. Kesinlikle takılacağım.
Ha, Foxy. Follow me. Evet, seni follow ediyorum. Mal gibi şey çarptım da gidemiyorum daha fazla. Gidebiliyormuş. Ha, hepsi öldü. Sayayım mı? Freddy, Chica, Bonnie ve Foxy. Diğeri de şimdi ölecek. Evet, öldü. Ben bu gece oynadım. Her neyse arkadaşlar, ben bu kadardı. Sonraki Five Night at Freddy's üç bölümündeki serimdeki kadar ya da şu bir serimdeki duruma kadar görüşürüz. Hoşçakalın.
Hello?